Kardeşlerim, bugün birçoğumuzun aklına takılan şu soruyu cevaplandıracağız. Allah Celle Celaluhu, şekli şemali görülmesi, tasavvur ve hayal edilmesi mümkün değildir. Ama bir peygamber var ki Allah Celle Celaluhu'dan zatını görmeyi istedi. O da Musa aleyhisselam. Bu bölümde size Hz. Musa'nın Allah'ı görmesini anlatacağız. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Allah Celle Celaluhu Hz. Musa'yı ve kavmini Firavun'un şerrinden kurtardıktan ve Firavun'u askerleriyle beraber denizde boğduktan sonra Musa aleyhisselam ve kavmi emin güvenilir yere ulaştılar. Artık onlar için ne ölüm korkuları ne de hüzünleri kalmıştı. Hz. Musa aleyhisselam ve kavmi artık yeni bir yurt için yol aldılar ve bir beldeye geldiler. Orada put yapıp kendilerine putları ilah edinen, onlardan rızık yardım dilenen, korumalarını isteyen insanlarla karşılaştılar. Ve Beni İsrail kavmi, ya Musa bize bunların yaptığı gibi ilah yap, biz de bunlar gibi korunalım, rızıklandıralım dediler. Hz. Musa aleyhisselam sinirlendi ve dedi ki, Allah'ın bunca mucizesinden sonra böyle delalete nasıl saparsınız? Yüce Allah Celle Celaluhu şöyle buyurdu. Bismillahirrahmanirrahim. وَجَاوَزْنَا بِبَنِي إِسْرَائِيلَ الْبَحْرَ فَأَتَوْا عَلَى قَوْمٍ يَعْكُفُونَ عَلَى أَصْنَامٍ لَهُمْ قَالُوا يَا مُوسَى اجْعَلْ لَنَا إِلَٰهًا كَمَا لَهُمْ آلِهَةٌ قَالَ إِنَّكُمْ قَوْمٌ تَجْهَلُونَ. İsrailoğullarını denizden geçirdik derken kendilerine ait putlara tapan bir kavme rastladılar. İsrailoğulları, ey Musa, onların kendilerine ait ilahları, putları olduğu gibi sen de bize ait bir ilah yapsana dediler. Musa aleyhisselam şöyle dedi: şüphesiz siz cahillik eden bir kavimsiniz. Daha sonra Hz. Musa aleyhisselam kavmine Allah'tan bir kitap gelmesini, Allah'ın emirlerinin, yasaklarının, şeriatının helal ve haramları beyan edildiği bir kitap geleceğinin vaadinde bulundu. Firavun'un zulmünden kurtulunca Musa aleyhisselamdan kendilerine vaat edilen kitabı getirmelerini istediler. Musa Rabbinden emirlerine, şeriatını indirmesini ve sayfalarının toplanıp kitap haline gelmesini istedi. Allah Celle Celaluhu Musa'ya 30 gün oruç tutmasını emretti. Daha sonra Allah Celle Celaluhu buna 10 gün daha uzattı. Böylece Hazreti Musa Aleyhisselam 40 gün yemekten uzak durup oruç tuttu. Ve ardından Hazreti Musa Aleyhisselam Allah Celle Celaluhu'nun emirlerinin inmesi için Rabbin emrettiği yere gitmek için hazırlandı. Ve kavmine Allah'ın emirlerini emretmesi, ibadet ve taatlerde bulunup nehyettiği şeylerden sakınmaları için kardeşi Harun'u halife olarak bıraktı ve yola çıktı. Nihayet Hazreti Musa Allah'ın emrettiği yere geldi. Allah Celle Celaluhu perde ve vahiy olmaksızın Musa Aleyhisselam ile konuştu. Bu yüksek derece makam-ı ulya ulaşılamaz bir menzildir. Ancak Kelimetullah, Allah'ın kelamı Musa ulaştı.
Hz. Musa bu yere gelince Allah'ın sesini işitti ve Allah'a "Ya Rabbi, senin cemalini, zatını görmek istiyorum" dedi. Yüce Allah Celle Celaluhu şöyle buyurdu ayet-i kerimesinde. Bismillahirrahmanirrahim. وَلَمَّا جَاءَ مُوسَى لِمِيقَاتِنَا وَكَلَّمَهُ رَبُّهُ قَالَ رَبِّ أَرِنِي أَنْظُرْ إِلَيْكَ. Musa tayin ettiğimiz vakitte Tur'a gelip de Rabbi onunla konuşunca "Rabbim bana kendini göster, seni göreyim" dedi. Musa aleyhisselam Rabbine iştiyakından, muhabbetinden Rabbini görmek istedi. Allah Celle Celaluhu Musa'ya ruhunun ve bedeninin bu hali kaldıramayacağını bildirdi. Sonra Allah Celle Celaluhu Musa'ya "Bak şu önündeki dağa bak, eğer yerinde durabilirse beni göreceksin." Bunun üzerine Rabbi dağa tecelli edince, ki bu bir izafi tecellidir. Yani zatındaki bütün azamet ve kudreti mutlakası ile değil, azamet ve kudretinden bir lemha zuhur, emir ve iradesinden bir parçasının dağa çarpmasıyla onu hurdahaş eyledi. Unufak yapıp yerle bir etti. Musa aleyhisselam bunu görünce Allah'ın azametinden, korkusundan bayıldı ve Allah Celle Celaluhu şöyle buyurdu. قَالَ لَنْ تَرَانِي وَلَكِنِ انظُرْ إِلَى الْجَبَلِ فَإِنِ اسْتَقَرَّ مَكَانَهُ فَسَوْفَ تَرَانِي فَلَمَّا تَجَلَّى رَبَّهُ لِلْجَبَلِ جَعَلَهُ دَكًّا وَخَرَّ مُوسَى صَعِقًا. Allah da beni dünyada katiyen göremezsin. Fakat şu dağa bak, eğer o yerinde durursa sen de beni görebilirsin dedi. Rabbi dağa tecelli edince onu darmadağın ediverdi. Musa da baygın düştü. Ve Musa aleyhisselam ayılıp kendine geldiğinde Rabbin azametini ve yüceliğini anladı. Tövbe edip istiğfar diledi. Rabbim sen tüm noksan sıfatlarda münezzehsin. Ben senin büyüklüğüne, azametine, kudretine iman ettim. Ben seni görmeye layık değilim. Güç getiremem. Senin azametin ve büyüklüğün karşısında dayanamam ya Rabbi. Ve Allah Celle Celaluhu şöyle buyurdu. فَلَمَّا أَفَاقَ قَالَ سُبْحَانَكَ تُبْتُ إِلَيْكَ وَأَنَا أَوَّلُ الْمُؤْمِنِينَ. Ayılınca seni eksikliklerden uzak tutarım Allah'ım, sana tövbe ettim. Ben inananların ilkim dedi. Ve ardından Allah'ın emirlerini aldı ama Musa aleyhisselam kavmine dönüşü çok hüzünlü olacaktı. Zira terk ettiği kavmi asi olup putlara tapar olmuşlardı. İnşallah ileriki videoda da bunları anlatacağız.